Burada anlatılanlar bir masal değildir. Bu defterde yazanlar kulaktan kulağa aktarılan hikayelerden ibaret değil. Bazıları yaşandı, bazıları hala yaşanıyor. Bu sesi dinliyorsan artık sen de o defterin bir parçasısın. Sabah uyandığında yanında yatan kadına sevgi dolu gözlerle baktı, derin bir iç çekti ve işe gitmek için hazırlanmaya başladı. Karısı da tam o sırada uyandı, yanağına bir öpücük kondurdu ve "Kahvaltıyı bekle öyle git Deniz" dedi. Toplantıya yetişmesi lazımdı. Saatine baktı, geç bile kaldığını fark etti. "Özür dilerim hayatım, bugün bensiz kahvaltı yap, toplantıya yetişmem lazım." 10 dakika sonra hazırdı. Karısıyla vedalaştı ve evden çıktı. Kadın kahvaltı için masaya oturmuştu ki telefonu çaldı. "Alo, Melis, bugün eve hoca gelecek, biliyorsun değil mi?" "Unutur muyum Yıldızcığım? Tabii ki biliyorum. En geç 12'de sizde olurum." Yıldız Melis'le iş yerinde tanışmıştı. 3 yıllık bir arkadaşlık. Hayatını paylaştığı iyi bir eşi, her sene daha da yükseldiği bir işi vardı. Ama derdi bunların hiçbirini görmesini engelliyordu. Kızı Yasemin henüz 18 yaşındaydı. Dersleri 2 sene öncesine kadar iyiydi. Sonra yaşadığı bir olaydan sonra okula ara vermek zorunda kalmıştı. Götürmedikleri psikolog, psikiyatr kalmamıştı. Ama Yasemin bir türlü kendine gelememişti. Her gece çığlıklarla uyanıyor, gün içinde aniden krizler geçiriyor. Bazı geceler yatağından kalkıp odalar arasında amaçsızca dolaşıyordu. Ailesi her geçen gün biraz daha tükeniyordu. Son aylarda kendine zarar vermeye başlaması her şeyi değiştirmişti. Kolundaki çizikler, yanık izleri, bileklerindeki sargılar ve Yıldız kızını her gördüğünde aynı soruyu soruyordu kendine. Daha ne yapabiliriz? Ve bilim denemişlerdi. İlaçlar, terapiler, uzun bekleme salonları ama geceler hep aynıydı ve o geceler aileyi yavaş yavaş parçalıyordu. Bir akşam Yıldız ilk kez yüksek sesle söyledi, "Bir de hocaya danışsak." O cümle evde asılı kaldı. Kimse itiraz etmedi, kimse onaylamadı ama herkes aynı çaresizliği içinde hissediyordu. Yıldız telefonuna baktı. Ekranda Melis'in adı vardı. Derin bir nefes aldı ve aradı. O konuşmadan sonra artık geri dönüş yoktu. Çünkü bazen insanlar inanmak için değil, Tutunacak bir şey bulmak için adım atar. Melis kahvaltısını yaptıktan sonra hazırlandı ve Yıldız'ı yalnız bırakmamak için yola çıktı. Yasemin'in durumunun psikolojik olduğunu düşünüyordu ama yine de yanındaydı. Eve vardığında hocanın çoktan gelmiş olduğunu öğrendi. Hoca geldi, banyoda abdest alıyor. İstersen sana başörtü vereyim. Melis başörtüyü aldı. Koltukta sessizce beklemeye başladılar. Yasemin gözlerinin altındaki morluklarla, kolundaki yanık ve çizik izleriyle bir köşeye sinmişti. Olan biteni anlamaya çalışıyordu. Evdeki hava yavaş yavaş değişmişti. Kimse konuşmuyordu. Hoca geldi. Odaya girdiğinde herkes sustu. Sessizce dua etti. Sanki nefes almak bile fazla geliyordu. Bir süre sonra başını kaldırdı ve konuşmaya başladı. Önce Yıldız'ın ismini sordu. Ardından eşinin ismini, Yasemin'in anne ve babası olduklarını teyit etti. Cebinden küçük bir şişe çıkardı. İçindeki mavi suyu önündeki kaba yavaşça boşalttı. Bir an durdu. Sonra Yasemin'e ait bir saç parçasını ateşe tuttu. Saç kısa bir anlığına çıtırdadı ve mavi suyun içine bırakıldı. Hoca kabı eline aldı. Acele etmeden dairesel hareketlerle karıştırdı. Yüzü bir anlığına gerildi. Odaya ağır bir sessizlik çöktü. "Uzat kızım parmağını." Yasemin geri çekildi. İstemiyordu. Annesi gözleriyle sessizce işaret etti. Yasemin bir an durdu. Sonra istemeye istemeye parmağını uzattı. Hoca ince iğneyi elinde tuttu, bekledi ve ardından parmağını hafifçe dokundu. Bir damla kan mavi suyla yavaşça karıştı. Su hafifçe kıpırdadı. Hoca dudağını büzdü, bir an durdu. Etrafına sanki bir şey dinliyormuş gibi baktı. Odaya çöken sessizliğin içinden tek bir kelime çıktı. Büyü. Yıldız'ın nefesi kesildi. Melis yerinde donup kaldı. Yasemin ise sanki orada değildi. "Bu çok kuvvetli bir büyü," dedi hoca. "Bizim alemimizden olmayan varlıkları bu kıza musallat etmişler. Belli ki onu kıskanan, çekemeyen biri var." Yıldız itiraz etmek istedi. Sesi titredi. "Nasıl olur hocam? Benim kızımın kimseye kötülüğü dokunmaz." Hoca eliyle susturdu. "Büyü iyilik ya da kötülük seçmez.
Kağıdı önüne aldı. Bir şeyler yazdı, okudu, üfledi, yazdıklarını dikkatlice katladı. Muskayı Yasemin'e uzattı. "Bunu sakın boynundan çıkarma." Yıldız muskayı kızının boynuna taktı. Yasemin ilk kez o gün derin bir nefes aldı. Oda bir anlığına rahatlamış gibiydi. Ama kimse bunun gerçekten bir son mu yoksa başlangıç mı olduğunu bilmiyordu. Aradan bir hafta geçmişti. Yıldız kızına baktığında ilk kez umut hissediyordu. Yasemin artık geceleri çığlık atmıyordu. Gün içinde kriz geçirmiyor, odalar arasında amaçsızca dolaşmıyordu. Gülüyordu, konuşuyordu. Sanki her şey normale dönüyordu. Telefon çaldı, arayan Melis'ti. "Tatlım, bu akşam bize gelin. Yasemin'in iyileşmesini birlikte kutlayalım." Yıldız kısa bir tereddütten sonra kabul etti. Yasemin'in de sosyalleşmesi iyi olacaktı. Belki okula bile geri dönebilirdi. Akşam olduğunda sofra kurulmuştu. Yemekler, kahkahalar, hafif şakalar. Uzun zamandır ilk kez herkes rahattı. En başta da Yasemin 2 yıl sonra ilk kez bu kadar doğal gülüyordu. Yemekten sonra Deniz konuştu. "Allah aşkına şu büyü meselesi de ne?" O an odadaki hava değişti. Gülüşler kesildi. Yıldız ve Melis olanları anlattı. Muska da masanın üzerindeydi. Deniz yerinden kalktı, Yasemin'e yaklaştı. Bir hamlede boynundaki muskayı koparırcasına çekti, yere attı. "Böyle şeylere inanmayın," dedi. "İçinde ne yazdığını biliyor musunuz?" Kimse cevap vermedi. Kadınlar masayı toparlamak için mutfağa geçti. O sırada Yasemin başının ağrıdığını söyledi. Sesi beklenmedik kadar sakindi. Banyoya gitti. Kapı kapandı. Ev yeniden sessizliğe büründü. Bu kez fazla sessizdi. Yasemin banyoya girdiğinde aynaya bakmadı, lavaboya eğildi, ellerini yıkadı, yüzüne su çarptı. Ama başındaki ağrı azalmadı, tam tersine daha da arttı. Ellerini lavaboya dayadı, nefes almaya çalıştı. Aynı anda aynı aynada bir hareket fark etti. Başını kaldırdı. Ama gördüğü şey kendi yansıması değildi. Deniz salonda bekliyordu. Kadınlar hala mutfaktaydı. Saatine baktı. Yasemin uzun süredir banyodaydı. Kapıya doğru yürüdü. Yasemin, cevap gelmedi. Kapıyı tıklattı. Yine cevap yoktu. Kapıyı açtı ve içeri girdi. Banyo boştu. Lavabo çalışıyordu. Su akıyordu. Ayna buğuluydu. Deniz içeri adım attı. Kapıyı kapatmak için arkasını döndüğünde banyo orada değildi.
Duvarları kanla kaplı, penceresi olmayan kapkaranlık bir odadaydı. Çıkış yoktu, kapı yoktu, cam yoktu. Deniz geri çekildi, nefesi hızlandı, bağırdı. Sesini kendi kulaklarından başka kimse duymadı. Arkasında bir nefes hissetti. Soğuk, yakın, ensede. Hızla döndü. Yasemin karşısındaydı ama gözleri ona ait değildi. Yasemin Deniz'in kulağına doğru eğildi. Dudakları neredeyse kulağına değdi. Sonun geldi. Deniz çığlık attı. Gözlerinden kan akmaya başladı. Gördüğü her şey karardı. Ama kulakları hala duyuyordu. O sırada evde panik başladı. Yasemin ile Deniz ortada yoktu. Yıldız banyoya koştu. Kapıyı açtığında çığlık attı. Deniz elinde bıçakla yerde yatıyordu. Yasemin de yanındaydı. Her şey cinnet olarak kayıtlara geçti. Gazeteler öyle yazdı, haberler öyle verdi. Ama gerçeği o evde olanlar ve onlar biliyordu. Bu defter burada kapanıyor. Ama anlatılanlar bu odada kalmaz. Bazı hikayeler dinlenip unutulmaz. Işıkları kapattığında hatırlanan tek şey bu ses olur.